Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bursa'yı geziyoruz.
Evet, şu an neredeyiz?
Cumalı Kazık'ta.
Cumalı Kazık'la başladık gezimize. Böyle. Hadi yürüyelim biraz aşağı doğru. Burada solda meyve mi satıyorlar Tutuş?
Evet.
Burada meyveler satıyorlar böyle.
Ben de yiyeyim mi anne? Burada daha çok arkadaşlar tarihi eserler var. Böyle hep tarihi eserlerin daha çok olduğu bir yer.
Evet. Evet. De gezimize devam ediyoruz.
Evet.
Cumalı Kazık böyle bir köy. yedi yıllık, yedi yüz yıllık bir köymüş burası. Hadi gel bakalım. Dikkatli yürüyün Tuana ve Göktuğ.
Burada yerler hep taş olduğu için düşme ihtimalimiz çok yüksek ve kayıyor.
Evet, o yüzden dikkat edin. Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi birazdan galiba Türkiye'nin en uzun kaydırağı olan kaydırağa bineceğiz. O yüzden çok heyecanlıyız.
Evet, buradan sonra da kaydırağa binmeye gidiyoruz.
Evet.
Haydi bakalım.
Hayatımda ilk defa böyle uzun bir kaydırağa bineceğim.
Evet, Tuana ilk defa hayatında böyle büyük bir kaydırağa binecek. Çekmiyor. <laughs> Evet, şimdi karadut suyu alıyoruz. Bunu babaannene verelim.
Tamam.
Anne al. Bir tane de bana.
Üstüm beyaz. Değil, gri ama yine de.
Evet. Tamam Tuana al sen tadına bak benimkinden.
Tamam.
Dur Tuana baksın benimkinden anne. Üstüne dökme, dikkat et.
Güzel.
Güzel mi?
Evet, çok güzel.
İçer misiniz? Bir bardak al, birer bardak alayım mı?
İçeriz.
Tamam.
Bunu ben içeyim o zaman.
Üstünüzü. Tamam, onu sen iç o zaman. Bir tane de ben istiyorum.
Ben de içeceğim.
Tamam, bir tane sana, bir tane de babaannene. Şey, bir tane daha alalım. Tamam.
Hemen dondurma.
Artık çok geç. Ah. Tamam, sonra da dondurma alırız. Ama dikkat et. Dikkat et, üstüne dökebilirsin. Dökersen çıkmaz. Yavaş yavaş iç. Teşekkür ederim. Hadi afiyet olsun.
Şimdi yavaş yavaş kaydırağa doğru gidiyoruz.
Hadi aşağı doğru inelim. Hadi yürüyün, yürüyün, yürüyün.
Arkadaşlar burada her yerde böyle sürekli tarihi eserler, sürekli böyle eski zamanlardan kalma eşyalar satılıyor.
Evet. Burada böyle kahvaltı yerleri var hep. Gelip kahvaltı yapabiliyorsunuz burada. Böyle hediyelik eşyaların satıldığı yerler var. Şimdi bu Cumalıkızık'ın merkezindeyiz değil mi?
Evet. Arkadaşlar biz yanlışlıkla otoparkın yerini unuttuğumuz için yanlış yöne gittik. Şimdi geri dönüyoruz.
Evet, otoparkın yerini unuttuğumuz için aşağıda da bir tane var. Biz buradakinden gelmiştik, oraya gidiyoruz.
Arkadaşlar burada
Siz buraya bir geçin, ikiniz orada bir bakayım. Bana bakın.
burada o kadar çok gezilecek yer var ki gelip buraları gezebilirsiniz. Alışveriş yapabilirsiniz. Yani çok güzel tarihi şeyler var.
Evet. Hadi yürüyelim, biraz da gösterelim. Otopark burada aşağıda. Arabasıyla gelmek isteyenler.
Okul var, okul.
Evet, burada okul da var. Bak, Cumalıkızık Ortaokulu var. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi kaydırağa gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi geldik. Çok heyecanlıyız.
Hadi bakalım.
Şimdi bineceğiz.
Uzun kaydırağa geldik.
Dünyanın en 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 uzun kaydırağı. Bence dünyanın değildir ama Türkiye'nin en uzun kaydırağı olan.
Evet. Burası Cumalı Kız'ın kızın hemen yanında dört dakika mesafede bir orman parkı var.
Bak dönüştü.
Oranın içinde.
Dönüştü.
Kaydırak da burada zaten.
Bak dönüyor kaydırak bir yerde.
Belki aşağıdadır.
Bak dönüyor. Hayır ben buna tek başıma binmem.
Korkmana gerek yok ki.
Sese bakın.
Evet.
Ve anlaşılan çok hızlı gidiyor.
Evet.
Ben tek başıma binmeyeceğim.
Ayrı ayrı bineceksiniz değil mi?
Aa, iki tane İsmail abi ve İsmail abi ve Göktuğ, ikisine bir tane. Aa!
Heyecanlı mısınız?
Çok.
Evet, Göktuğ da burada.
E bu çok az. Evet. Çok az değil mi? Bak.
Böyle aşağıya kadar gidiyor.
Bak bu çok az.
Az değil.
Ay bak oraya kadar sadece. Tekrardan merhaba. Biz aslında kaydırağa bindik ama orada video çekmek ve fotoğraf çekmek yasak olduğu için maalesef çekemedik.
Fazla çekemedik yani. Biraz çektim ben ama fazla çekemedik maalesef.
Şimdi Bursa'nın meşhur olan tatlısı mıdır, yemeği midir artık neyse, e, tahinli yemeğe gidiyoruz. Ondan sonra da Kore mutfağını yiyeceğiz.
Ee, o yüzden şu an Kozahan'a gel. Evet, Kozahan'a geldik. Bugün de hafta sonu olduğu için pazar varmış.
Evet arkadaşlar, şimdi tahinlimizi yedik, yemeğimizi yedik.
Var.
Şimdi de arabaya gidip Kore yemeğini yemeye gidiyoruz.
Evet.
Kore yemeklerini tadacağız.
Kore yemeklerini deneyeceğiz.
Evet.
Tuana ile Göktuğ Kore yemeği yemek istiyor. Onlara gidiyoruz denemeye.
Siz?
Şu an Bursa'da bir pasajdayız böyle.
Siz de yiyeceksiniz.
Evet.
Kore'ye gidemedik çünkü bizim midemiz bulandı.
Biz Kore restoranına götürdük onları ama ikisinin de midesi bulandı çiğ balık olduğu için.
Bu yüzden biz de hamburger yiyoruz.
O yüzden hamburger yemeye karar verdik. Oradan da sadece sushi çubuğu aldılar böyle.
Evet.
Bak. Evet. <laughs> Tamam, hadi afiyet olsun.
Teşekkürler. Bunlar bizim mi?
Evet.
Bizler biz yemeğimizi yedik. Şimdi birazcık gezip sonra da Yalova'ya doğru tekrardan yola çıkacağız.
Evet, şimdi biraz gezeceğiz. Bakalım Sur, bu Sur Yapı A V M'de neler varmış. Ondan sonra da Yalova'ya geri döneceğiz.
Hala Toya'dan yer var ya.
Toy Shop'a mı?
Evet.
Okey, hadi.
Arkadaşlar biz Yalova'ya döndük. Ee, zaten biz çok yorulduğumuz için yola gelirken uyuduk. Bu yüzden size yol, yani buraya gelirken video çekemedik. A V M'de gelmeden önce birazcık gezmiştik. Ondan sonra geldik işte. Böyle hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.